Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere etli yaz türlüsü yapacağım. Onun için gerekli olan malzemelerim: bir kahvaltı tabağı haşlanmış dana eti, iki yüz gram ayşe fasulye, üç yüz elli gram topak patlıcan, üç adet geldi benim patlıcanım, yüz gram kabak, iki tane ufak boy patlıcan, e, kabak kullandım. iki çarliston biber kullandım. Bir ufak kuru soğan kullandım. beş diş sarımsak, bunu çoğaltabilirsiniz. Azaltmak da size ait. beş yüz gram da ufak robot rondoda çekilmiş domates kullandım. Gördüğünüz gibi sebzelerimi küp olacak şekilde doğruyorum. Kabağım çok ufak olduğu için ortadan ikiye bölüp kalın olmayacak şekilde doğradım. Bir adet patates doğradım. Orta boy, bir adet orta boy patatesimi de küp küp doğruyorum. Bu gördüğünüz e, nefis yemeği ocakta yapacağım. Çok hafif ve lezzetli oluyor. Sebzelerin hepsini tencereye sırayla dizip e, hiçbirini kavurmadan direkt pişmeye bırakacağım. İnanın çok lezzetli bir yemek olacak. İlk olarak e, fasulye biraz geç piştiği için e, taban kısmına fasulye ekledim. Üzerine haşlanmış etimi, soğan, biber ve sarımsağımı ekledim etimin üzerine. Domatesin bir bölümünü ekliyorum. Sebzeler sulanıp yavaş yavaş pişsin diye üzerine patatesimi ekliyorum. Patates ve kabağımı. Malzemeyi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kişi sayınıza göre bunu ayarlayabilirsiniz. En üstte patlıcanlara koyuyorum. Patlıcanların üzerine de kalan domateslerimi ekliyorum.
Üzerine ek olarak ben biraz daha domates ekledim arkadaşlar. Buna dikkat edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir kahvaltı tabağı kadar da konserve domatesim vardı. Onu ekledim. Tuzumu ekliyorum. Yarım su bardağı zeytinyağı. Bardak ölçüm iki yüz milimlik bardak. Ve gördüğünüz gibi yarım yemek kaşığı yarım yemek kaşığı tatlı biber salçasını, yarım su bardağı suyumu ekleyip üzerine karabiber ve pul biberimi de ekledikten sonra güzelce karıştırıp güzelce biberimi de açarak sebzemin üzerine döküyorum. Ee, biz çok sulu sevmiyoruz. Ee, suyunu daha fazla seviyorsanız e, çoğaltabilirsiniz. Bir bardak koymanız yeterli gelecektir. Evet, salçalı sosumu da sebzelerimin üzerine döktükten sonra kapağını kapatıp ocağa alıyorum. Ocakta kaynamaya başladıktan sonra büyük gözle altını kısıp sebzelerimin yumuşayana kadar pişmesini sağlıyorum. Evet, e, etli yaz türlüsü, yaz türlüsü sebze yemeğim pişti. E, bastırmadan alttan yukarıya doğru hafif hareketlerle karıştırın. Evet, gördüğünüz gibi ben çok sulu yapmadım. Tenceremin içindeki su yeterli geldi. E, çoğaltabilirsiniz. Ben yarım su bardağı kullandım. Siz bir su bardağı ekleyebilirsiniz. Domatesini daha fazla ekleyebilirsiniz. Biliyorsunuz kış domatesinin rengi de pek olmuyor. Çok az bir konservem vardı. Onu kullandım. İnanın çok lezzetli ve hafif bir yemek oluyor. Benim e, bahar ayında yaza kadar sürekli yaptığım e, bir yemek. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.